Selam arkadaşlar. Yeni bilgisayar aldık. İlk defa bu bilgisayarla oyun videosu çekeceğim işte. Neyse, bugün sizin de bilmediğiniz ama belki de biliyorsunuzdur, benim de bilmediğim bir oyun oynayacağız. Yeni dünya oluştur diyelim. Ee, hayatta kalma. Bu bir mod ama ben de hangi mod olduğunu bilmiyorum. Evet. Şu an bir... Evet, ne var burada? Evet. Sen de. Evet arkadaşlar, bu arada <laughs> abone olmayı unutmayın <laughs> her zamanki gibi. Allah Allah. Acaba bu ne? Ha. Evet, kıralım. Kıralım. Evet arkadaşlar, kıralım. Hemen. Ya ben buranın acı nasıl bir mod olduğunu anlamadım. E işte normal. Bakalım burada özel bir şey yapılıyor mu? Koyalım. Hmm, yok, yok, e, yok. A, o. Ee, başka. Aa, araba var. Okey, yani tamam. Şunu alalım. Arkadaşlar, sonraki videoda Herobrine videosu mu çekmemi istersiniz? O, yoksa bir What diye bir Minecraft var. Ya da ChaosCraft var. Bir tanesini yoruma yazın, ondan çekeceğim. En fazla olanı çekeceğim işte. Tekrardan blok kırmam lazım. Hemen kendime çok bir gece bir gecelik için bir yer yapacağım. Ve arkadaşlar, bunlar Minecraft'ta var mıydı? Bana biraz değişik geldi. Yoktu. Aa, mod herhalde bunu da yapıyor. Neyse işte. Sonra belki sonraki videoda da arkadaşımı trolleyebilirim. Şaka şaka. Neyse. Ben niye iki tane çalışma masası yaptım?
Ben e, o kadar iyi Minecraft <laughs> oynamıyorum. Şaka şaka. İyi oynuyorum da. Eh, bakalım abi. Ben bu kitapları atmıştım ama ne işe yarıyor? Ee, Propolis time to fly in flight. Fly mı? Nasıl uçacağım? Ben ben kuş değilim. Ben muş da değilim. Ben hoş da değilim. Ee, neyim ben? Neyse. Ah, şu kamerayı biraz bana yaklaştıralım. Güzel oldu mu? Bakayım ben de güzel olmuş mu? Evet. Güzel böyle. Bu arada ben şu an ekranda kendimi göremediğim için nasıl göründüğümü bilmiyorum ama siz beni şu an görüyorsunuz. Herhalde. Umarım. Anladınız. İşte. Şunu öldüreyim. Öl. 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 Seni öldüreceğim. Ya domuz kaçma. Aa. Aa. Buna basarsak. Yoksa. Ya. E niye böyle mod yapıyorsunuz? <laughs> Ben ben domuz oldum. Olamaz. Artık Minecraft'ta domuz olarak devam etmem lazım. <laughs> Tak tak tak. Ya ya ya. Gel buraya. Domuz savaşı. Domuz savaşı. Domuz kendi etinden yiyor. Şimdi birazdan ben domuz etinden yiyeceğim. Yani domuz olarak domuz etinden yiyeceğim. Kendi etimi yiyeceğim. Ha. Evet. Bugün ne bulacağız? Bir şey bulayım da düzgün bir şey oluyor. <laughs> Ya ben nasıl devam edeceğim oyuna domuz olarak? Aa, inek oluyor. Gel buraya. Domuz inekten inek inek öldürüş. Domuz domuz ineği öldürürken olan şeyler. İnek çıldırıyor. Gel buraya. Kaçma. Ah, ah, çıldırdı, kafa yedi. Nerede inek? Lan bu inek hangi yere flash olmuştu? Ah. Okey, artık bir ineğiz. İnekler harika. Ama bu sefer de inek eti yiyeceğiz. <laughs> Neyse. Domuzlar sizi sevmiyorum. Şaka şaka. Sevmiyor muyum? Seviyor muyum, sevmiyor muyum? Neyse bakalım bunlardan çubuk. Çubuğu alalım. Crafting table açalım. Bu arada bu son sürüm değil. Siz en çok hangi sürümü oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Tabi Java oynuyorsanız.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? <laughs> Yani ee, şu an ben domuz olarak bir şey kazacağımı düşünüyorsun. Hayır. Ben domuz olarak bir şey kazmam. Hayır, yani inek olarak bir şey kazmam. Ben ne diyorum ya? Aslında aklıma mantıklı bir şey geldi. Gece olmasını bekleyelim. O zaman da biraz kası-, kasılırız. Gece bir zombiye dönüşebiliriz aslında. Hem de zombiler de bize saldırmaz aslında. Ama geceleri köy bulmamak lazım aslında. Yani ben şimdi zombiye dönüşünce demir golem beni hard yaparsa çok kötü olur. O yüzden yapmaması lazım. Anladınız? Evet, anladınız. Tamam. Okey. Ee, şimdi ne yapmalıyız acaba? Bir tane ağacım varmış. Ekeyim bari. Neyse. Ha, gece olmasını <laughs> beklememiz lazım. Ne yapacağız biz? Ben inek olarak nasıl geceyi geçireceğim? Aa. O zaman ben çok gelişeyim, hem inek olarak zombileri de öldür öldürebileyim. Yani. O zaman şunlarla bir kazma yapıyorum ben. Hemen şuraya gidip bir taş kazayım. No, taş madeni. Arkadaşlar niye taş madeni? Ee, ben taşı nereden bulacağım? Benim niye aklım gitti? Ben taş bulmayacağım. Evet. Nereden bulacağım? Ya. Taş görenler söylesin ama söyleyeceğiniz bir yer yok. O zaman boş verin. <laughs> Ee, evet. Şurada olabilir taşlar. Taş Bey, Taş Bey neredesin? Taş Bey. Taş Bey. Taş Bey. Allah Allah. Benim her zaman bu Taş Bey şarkısı işe yarar. Bakın gördüğünüz gibi Taş Bey şarkısı her zaman işe yarar. Alın size taş. Taş devri. Biz taş devrinde yaşamıyoruz abiciğim. Taşla kendime bir kılıç yaparım. Herhalde onunla da zombiyi öldürebilirim yani. Bence öldürürüm. Ya inek olmak çok zor. Aslında inek o... Aa, inek olmanın iyi bir yanı var. Zombiler ineklere saldırır mı? Hiç ben bir zombi ineğe saldırdığını görmedim. Aslında o da iyi. Ya belki bize saldırır ama. Ayı zombiler. Bence bize <laughs> saldırmaz. Neyse.
Kırmızı boya alalım. Öylesine alıyorum. Hiç koyunu öldürmemiş miyim? Neyse. Hmm, şimdi iki tane şeyim var. Ona da hemen bir kılıç yapalım. Hiç çubuğum yok. Bu arada hatırladığınız gibi eski bilgisayarım çok kasıyordu. Neyse. Hmm, nerede bu? Ben ne arıyordum? Ya benim kafa gitti. Şimdi kılıç nasıl yapılıyordu? <laughs> Max benim benim. Kılıç nasıl yapılıyordu? Evet, böyle yapılıyordu. Yanlışlıkla kılıcın yapımını buldum. Aferin bana. Okey. Artık zombi bulmaya çıkmayacağız. Çünkü gece değil. Aslında gece mi yapsam? Şaka şaka, ben niye hile yapayım? Ee, aa, o ne lan? Ağaçmış. Ben şunda bir şey sandım. Ya lütfen. Bari olacaksam da koyun olayım. Aa, kurt olayım mı? Arkadaşlar ol diyenler ol demenize gerek kalmadı. Ben kurt oldum. Aha, aha, hayır hayır, pardon pardon pardon, lütfen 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 kurt bay ama. Beni seviyorsanız. Tamam, beni sevmiyorsun. Kurt! Geliyorum hala. Hayır! Bak sizi de inoş gibi, sizi de kurtoş gibi keserim ha. Gelmeyin. Siz gelene kadar. Dört. Ben sizi böyle öldürürüm ki. Aa, tekledim. Neyse artık bir kurtuz değil mi? Lan niye bize saldırıyorlar o zaman? Ha, domuzken vurduğumuz için herhalde. Abicim ko koyun kesmesem daha iyi olur. Çünkü koyun olmak istemiyorum. Ya da olayım hadi. Şimdi bunların hangisi var? İnek mi olayım, kurt mu olayım, koyun mu olayım, domuz mu olayım? Ee, ben kurttan devam edeyim arkadaşlar ya. Ya oyun çok zor oldu lan. En fazla canı olan domuzdu ben. En fazla canı olan domuz muydu? Evet, ben domuz olayım. Aa! Kim vurdu bana? Aa, gece olmuş, ben farkında değilim. Zombi, zombi, kombi, kombi. Aa, kahverengi koyun. Merhaba. Merhaba. Aa, seni de öldüreyim. Ben de belki kahverengi renginde olmak isterim. Tak, tak. Kaçma, ben de kahverengi olacağım. En iyisi biz kahverengi koyun.
Tamam. Aa, hayır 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 hayır, domuz domuz. Domuz olmamız lazım canım. Ya zombi gel lütfen, zombi gel. Arkadaşlar ilk defa zombinin gelmesini istiyorum. Zombi lütfen gel. Zombi yok. Aradığımız zaman aramadığı çok zo- zombi istemediğimiz zaman doluca zombi var. Aradığımız zaman zombi yok. Ya zombi yok. Zombi lütfen. Zombi. Zombicik. Zombicik sen çok tatlısın. Aa. Aslında Creeper bizim işimizi görür. Hem onunla zombi de öldürebiliriz ama çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi bu bize bir hart yaparsa... Hayır hayır. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Evladım. Oh tamam. Yanlışlıkla zombi bulan insan benim. Hay, lütfen öldürme beni. Seni öldüreceğim ben zombi. Hadi lütfen öl. Ama artık creeper'lar patlamaz. Yani creeper'lar galiba hatırladığım kadarıyla creeper'lar galiba patlıyordu. Ama oh tamam, biraz normal Minecraft'a geçmiş gibi olduk değil mi? Lan ben sabahları ne yapacağım? Yandık. Yandık hangi anlamda? Zaten zombiler sabahları yanıyor. Ah nah nah. Komik miydi? Hayır. Oh. Aa, olabiliriz. Ya buraya senin gözüne bakacağım. Enderman, keseceğim seni. Oh, yo, yo. Lütfen keseyim. Aa, kestim mi? Gören var mı? Hadi kestim de. Lan. <laughs> Ya Enderman ya. Ya Enderman arkadaşlar niye bu kadar gıcık? Ve bizim acil yemek bulmamız lazım. En azından zombiyiz zaten. Hı. Öl. Öl kuzucuk. Öl. Öl kuzucuk. Ay ne kuzucuğu? Ben niye kuzucuk diyorum? Domuzcuk. Arkada bir şey mi var? Evet, iskelet mi var orada? Ha, varmış. Ay, şimdi test ediyoruz. Zombi olmamızın iyi tarafı. Orada yani normal canımıza kavuşmak.
İyi ki de zombi olmuşuz. Ama biz sabahları şimdi yandık. Gerçekten. Aa bak bak, Creeper çok mantıklı aslında. Creeper sabahları yanıyor mu? Yo. Hehe. Merhaba. Gel biz şöyle bir kenara geçelim seninle. Hadi. Tak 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 tak. Aa. Olamaz. Ha şey arkadaşına mı? Tak. Tak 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 tak. Patlama. Ya Creeper ya. Ne güzel sana dönüşecektim. Sen beni seviyor musun kuzucuk? Ben de seni çok seviyorum. O yüzden sana ben asla saldırmam gerçekten. Hiç saldırmıyorum ben zaten. Arkadaşın. Arkadaşın cennette. Ona öyle bakanın cezası. Aa sonunda. Kırmızı yün. Ben de bari kırmızı yün yapayım diyordum. E zaten benim varmış yünüm. Ah, bir tane kırmızı yünüm oldu. Ne iş, ne işe yarıyor derseniz hiçbir işe yaramıyor. En azından bir zombi öldürdük. O işte iyi oldu. Ama sabah olmaması lazım yani. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Aa bak şurada bir zombi var. Hem zaten artık saldırı da yok. Rahatız. Ben şimdi çok merak ediyorum. Örümcekler sence bize, size bize saldıracak mı? Ya ben sizin kararınızı alayım. Bence saldırmaz. Biz de zombi türüyüz ya. Ama bakın belki iskeletler saldırabilir. Niye biliyor musunuz? İskeletler zombilere saldırıyor ya. Bazen kavga ediyorlar. Hiç gören oldu mu? Gören varsa yorumlara ben gördüm yazsın. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Evet tamam herhalde. Çünkü sizi duyamıyorum. Sobe! Beni buldun aferin. Allah biz yandık. Biz yandık. Aa arkadaşlar aklıma çok iyi bir şey geldi. Ü'den koyuna dönüşürsek acıkır mıyız hala? Ama kendi etimizi yiyemez miyiz? Tavuk öldürmedik mi biz ya? Aa hiç tavuk öldürmedik. Neyse ben zombiye geri döneyim işte ya. En iyisi zombi.
Aha tamam tamam okey. Okey çok iyi. Çok iyi. Ben ayıyım. Ben ayıyım. Şaka şaka, ben niye ayıyım ya? Öl öl. Ya bizim fırına ihtiyacımız var herhalde. Çünkü hiç doymuyoruz. Yani şunları bir keselim fırın yapmak için. Domuz, domuz bey. Bak ben neyim? Kombi değilim, ben zombiyim. Kombisin. Lan ben zombiyim, kombi değilim.
İki dakika kaldı.
Bir şey olmadı arkadaşlar. Evet. Şimdi tahminimizi görüyoruz. Bakalım. Ah bir dakika. Ah, pardon pardon. Füttürüfü. Ha dur, biz biz niye yanmıyoruz? Aa yanmıyoruz. Yanmıyor muyuz? Evet yanmıyoruz. Arkadaşlar. Aa dur, şu an daha zombilerin yanma saati gelmemiş. Aa yanıyoruz. Tamam. Ne yapacağız arkadaşlar, yanıyoruz. Şimdi en fazla şey olan domuzdu değil mi? Domuzdu. Biz o zaman domuz olalım. Tam domuz olarak devam edelim. Şurada bakmadan şu bloğu kırdık. Okey. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bay bay. Bay bay.